Hukukun üstünlüğü diye haykıran ancak etten kemikten oluşumuzu çoğunlukla göz ardı ettiğiniz, ne kadar acıdır ki hep baktığımız davalarla özdeş tutup davanızın tarafıymış gibi gördünüz. Saldırıya uğramamıza, dövülmemize, bıçaklamamıza, silahla vurulmamıza ve korunamamıza tanık olduğunuz avukatlarız. Artık yeter. Avukatlara yönelik her saldırıdan sonra yılmadan söyledik. Avukat yargı mekanizmasının sac ayağıdır. Hakim ve savcı nasıl korunuyorsa avukat da öyle korunmalıdır. Avukat Ersin Arslan'a Allah'tan rahmet, ailesine sabır ve dayanma gücü, üyesi olduğu İstanbul Barosu Başkanlığı nezdinde tüm meslektaşlarımıza başsağlığı diliyoruz.